Allah intikam almak istediği kulunu bir başka kulu vasıtasıyla cezalandırır. Ama Allah'ın ilmini bilmeyenler bunu kulun yaptığını sanır.
Bak kardeşim, sakın intikam almaya kalkma.
Katilin askerliğini komando olarak yapmış bir gazi olduğu doğru mu?
Adı Ensar Sandalcı amirim, kız kardeşine tecavüz etmişler.
Adam göndere ceset çekiyor ya. Gidin bulun şu adamı ya.
Cesedi bayraktan indirelim abi.
Cinayeti itiraf ediyor musun? Elimi gırtlağına sokayım mı lan?
20'den fazla cinayet işlemiş bir adam İstanbul sokaklarında elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor.
Sana silahını bırak dedim lan!
Daha değil.